Godaddy Plesk paneli kullanarak yeni bir hosting paketi açmayı göreceğiz. Bunun için öncelikle Godaddy sitesine giriş yapıyoruz. Giriş yapmamızdan hemen sonra karşılama ekranıyla karşılaştık. Karşılama sayfasında hemen alt tarafta Web Hosting alanını yönet diyoruz. Açılan sayfada da hemen üst tarafta Plesk oturum açma butonunu tıklıyoruz. Daha sonra alan adı ekleyin diyoruz. Hostunu açmak istediğimiz alan adının ismini yazıyoruz. Barındırma tipi olarak web sitesi barındırmasını seçiyoruz. Barındırma ayarlarımızda isteğe bağlı. Herhangi bir değişiklik yapmasak da olur. Ama ben SSL sertifikası kullandığım için her zaman için W'suz haliyle bilişimmarketi.com olan şeklini tercih ediyorum. Alan adı ekleyin diyoruz. Hepsi bu kadar. Bilişimmarketi.com alan adımız oluşturuldu. Daha sonra ince ayarlarını yapmak için geliyoruz. Öncelikle barındırma ayarlarını seçiyoruz. Barındırma ayarlarımızın içerisinde PHP kullanacaksanız PHP desteğini, ASP kullanacaksanız ASP desteğini, ASP.NET kullanacaksanız ASP.NET desteğini aktif ediyor ve uygulayı tıklıyorsunuz. Ben PHP ile çalışacağım için PHP'yi seçiyorum. Hostingimizi başarıyla ekledik. Alan adımızın bu hostingi point edebilmesi için DNS bilgilerine ihtiyacımız var. Onları da bulmak için ürünlerim diyoruz.
Buradan üst taraftan alan adları, yeni açılan menünün içerisinden eklemiş olduğumuz hosta ait olan ismi bulduktan sonra şuradaki 3 noktayı tıklıyor ve DNS'i düzenle diyoruz. Alan adını tescil ettirmiş olduğumuz firmaya bu DNS'leri işlememiz yeterli.